Herkese yeniden merhaba. Bu videoda canlılar ve enerji ünitesine aslında devam ediyoruz ve konumuz kemosentez olacak. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi besin üretimi deyince hemen aklımıza fotosentez gelir. Niye? Çünkü fotosentez çok daha popüler ve daha çok anlatılan bir konu. Aslında dünyadaki tek organik madde üretimi yöntemi fotosentez değildir. Fotosentezde canlılar ışık enerjisi kullanır. Ama ortamda ışık olmadığında bazı canlılar gene de besin üretebilirler ve bu mekanizmaya kemosentez diyoruz. Bu mekanizmada canlılar inorganik bir maddeyi alırlar ve organik hale getirirler ve bunu yaparken kimyasal bir enerji kullanırlar. İşte biz bu yönteme kemosentez diyoruz. Kim yapacak bunu? Bunu sadece bazı prokaryotlar yapacak. Ökaryotların hiçbirinde kemosentez görülemez. Sadece bazı bakteriler ve bazı arkelerde kemosentez görebiliyoruz. Burada hiçbir şekilde ışık kullanımı yok. Yani bu canlıların bunu yapabilmek için ışık enerjisine ihtiyaçları yoktur. Öncelikle kendilerine uygun, metabolizmalarına uygun bir inorganik maddeye ihtiyaç duyacaklar. Bu inorganik maddeyi oksitleyecekler ve oksitleme sonucunda açığa bir enerji çıkartacaklar. İşte açığa çıkan enerjiyi de besin sentezinde kullanacaklar. Yani fotosentezde enerji güneşten hazır gelir. Burada ise tüm o mekanizmaların en başında bir enerji üretim aşaması da olmak zorunda kalır. Şimdi gelelim kemosentezin özelliklerine. Biz hatırlayın fotosentezi hidrojen kaynağı terimini kullanırdık. Çünkü orada önemli olan bir hidrojenin olmasıydı. Çünkü amacımız hidrojenleri toparlayıp organik madde oluşturmaktı. Burada ise enerji kaynağı terimini kullanıyoruz. Yani oksitleme yapılacak olan inorganik maddeye enerji kaynağı adını veriyorum. Alınan bu enerji kaynağı oksitleme sonucunda bir inorganik madde oluşturuyor gene. Bu oluşan inorganik maddede inorganik yan ürün adını veriyorum. Zaten bu inorganik yan ürün de o kemosentez yapacak olan canlı tarafından doğaya bir şekilde bırakılıyor. Canlı burada bir enerji kaynağına sahip, bir de bunun dışında bir karbon kaynağına sahip. Karbon kaynağı ise her zaman karbondioksittir. Bu zaten kemosentezin fotosentez ile ortak olan noktalarından bir tanesi. Orada da besin için karbon elementi karbondioksitten sağlanırdı. Burada da karbondioksitten sağlanıyor. Oksidasyon olayı için oksijen gazı kullanılıyor. Yani oksijen olayın en başında kullanılan ve olayların ara basamaklarında tekrar oluşturulan bir yapı. Bu nedenle kemosentez yapan canlılar ortamdaki oksijeni ne tüketiyorlar ne de üretiyorlar. Aldıkları kadarı geri verdikleri için ortamın oksijen değerini değiştirmiyorlar.
Ancak bazı kemosentez yapan ki hatta kim onlar? Metanojenik arkeler. Bu canlılar oksijensiz ortamda yaşıyorlar ve oksidasyon olayını oksijen ile değil hidrojenle yapıyorlar. O yüzden metanojenik arkeleri saymazsak diğer bütün canlılar oksidasyonu oksijen ile yapıyorlar. Bu canlılar ışık enerjisine ihtiyaç duymuyorlar. Ortamın aydınlık ya da karanlık olmasının onlar için bir önemi yok. Yani biz burada diyoruz ki ışık enerjisini kullanmazlar ama bu şu demek değil. Yani kullanmıyorlar ama aydınlıkta duramazlar demiyorum. Ortam aydınlıkken de oluyor, karanlıkken de oluyor. Burada ışık bizim için bir faktör değil. Ortamda bir klorofil yok. Klorofil benzeri bir pigment de yok. Yani bu pigmentler sayesinde olan bir şey değil. Neden? Çünkü pigment dediğimiz şey genel anlamda zaten ışığı soğurabilen madde demektir. Buranın ışıkla alakası olmadığı için de olayda canlının bir pigmente sahip olmasına gerek yok. Burada yine bir ETS görev alıyor. Yani burada da bir zar var. Zar üzerinde, hücre zarı da hatta hücre zarı üzerinde bulunan ETS elemanları gene elektron aktarımı yapıyorlar. Bu sırada da bir ATP üretimi gene söz konusu oluyor. Süreç nasıl oluyor? Bir inorganik madde var. İnorganik madde oksijen sayesinde okside ediliyor. İnorganik bir yan ürün oluşuyor. Bu yan ürünü canlı bulunduğu ortama, doğaya veriyor ve bir enerji oluşuyor. Bu enerjiyi kullanarak karbondioksit suyu birleştirip bir organik madde oluşumunu sağlıyorlar. Baktığımız zaman canlılara farklı farklı kemosentez mekanizması olduğunu görüyoruz. O yüzden fotosenteze yaptığımız gibi çok genel geçer şeyler söyleyemiyoruz. Kemosentezi ne değiştiriyor? Kullanılan inorganik madde değiştiriyor. Yani bazı canlılar demir kullanıyorlar. Bazı canlılar hidrojen sülfür kullanıyor. Bazıları hidrojen kullanıyor. Bazıları azotlu bileşikler kullanıyor. Ve canlı da zaten kullandığı inorganik maddeye göre isimlendiriliyor. Örneğin azot kullananlara azot bakterisi dediğimiz nitrit nitrat bakterileri olacak. İşte demir kullanan demir bakterisi, hidrojen sülfür kullanan sülfür bakterisi, hidrojen kullanan hidrojen bakterisi gibi bu şekilde isimlendirmeler oluyor. Şimdi burada en çok bilmemiz gereken hidrojen sülfür. Hidrojen sülfürden hem fotosentezde bahsettim hem kemosentezde. Hidrojen sülfür farklı canlılar için her iki olayda da kullanılabiliyor ama kullanılan terim birbirinden farklı. Fotosentezde hidrojen sülfür için hidrojen kaynağı terimini kullanırken kemosentezde enerji kaynağı terimini kullanıyorum. O yüzden sorular için bu önemli. Metanojenik arkeler oksijen kullanmayıp oksidasyonunu hidrojenle yapıyorlar ve bu olay sonucunda bir metan gazı oluşturuyorlar.
Metan gazını da doğaya bırakıyorlar. Bu metan gazı da birçok biyoteknolojik durumlarda kullanılıyor. Özellikle biyogaz üretiminde kullanılıyor. Nitrit bakterilerine geldiğimizde ise bu canlılar amonyağı alıyorlar ve inorganik yan ürün olarak nitrit veriyorlar. Bu yüzden de bu canlılara nitrit bakterisi adını veriyoruz. Nitrit bakterileri nitrifikasyonda görev alıyor. Azot döngüsü için çok değerli bir canlı grubunu oluşturuyor. Nitrat bakterilerine geldiğimizde ise bunlar da nitriti alıyorlar. İnorganik yan ürün olarak nitrat veriyorlar. Ve bu canlılar da gene nitrifikasyonda görev alıyor. Yani nitrit ve nitrat bakterileri beraberce nitrifikasyonda görev alıp azot döngüsünün tamamlanmasını sağlıyorlar. Şimdi geldim genel olarak tüm ototrofların ortak. Bütün ototroflar mutlaka inorganik maddeleri kullanıp organik bir madde elde ederler. Bu organik maddelerin hatta üretimi bizim için karbondioksit özümlemesi olarak da çıkar. Yani sorularda der ki mesela karbondioksit özümlenir. Bu karbondioksitin kullanılarak organik madde üretilmesi anlamına gelir. Bunu hem fotosentez yapanlar hem kemosentez yapanlar ikisi de yapar. Olayların her ikisinde de mutlaka ATP üretim ve tüketimi vardır. Yani önce bir ATP üretir, sonra ürettiğini tüketir ve bu şekilde bir dengeleme yapar. Mutlaka reaksiyonların hepsinde enzimler görev alır, enzimatik reaksiyonlardır. ETS'de gene hem fotosentezde hem kemosentezde görev alır ama şunu unutmayalım. Üretilen ATP'nin fotosentezdeki mekanizmasına fotofosforilasyon diyorum. Kemosentez mekanizmasına ise oksidatif fosforilasyon diyorum. Önemlidir. Kemofosforilasyon diye uydurma bir kelime yok. Bazı kitaplarda geçiyor. O yüzden onu asla dikkate almamalısınız. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle kemosentez konusunu tamamlamış olduk. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.